Evet sayın kardeşlerim, bugün sizde kanalımı biraz düzenledim, toparladım. Ayrı bir içeriğe başladık. Onun hakkında genel bir bilgilendirme verecektim. Kanalın ismini Fedelim yaptım. Yani bu daha kodlamatik bir isim. Felsefe, edebiyat, din, film ve de müziğin kısaltması olarak kullandım. Kanalda neler olacak onu söyleyeyim biraz. Felsefik videolar yapacağım. Yani felsefe hakkında kendi yorumlarımı katacağım veya da açıklamalar yapacağım. Edebiyatta daha seslendirme üzerine olacak. Dinde de hani felsefik dinler veya da dinlerin tarihi falan hakkında biraz videolar çekebilirim. Onun haricinde film önerileri yapacağım arada. Onun haricinde son olarak da atıyorum 100 aboneye özel müzik, 250 aboneye özel müzik falan gibi öyle kutlamatik müzikler yapacağım. 45 dakikalık vesaire. Bu şekilde olacak. Yani genel itibariyle böyle olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriğini beğenirseniz abone falan olursunuz, zaten söylemeye de gerek yok.